Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ve Sırat'la birlikte e, köyleri bizim oraya taşıyacağız. Onlara ev falan yapacağız. E, hoş geldin Sırat. Drift atıyor.
Hoş buldum kardeş.
Drift atıyor. Biz şöyle bir yol yapmaya çalıştık. Ne kadar gidebileceğiz bilmiyorum ama. Lan. Hadi gidelim Sırat, sen getir onları, ben de buradan gideceğim.
Bugün
Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. yüz doksan üç abone olduk. Gayet hızlı büyüyoruz. Ee, iki yüz abonede çekiş, çekiliş var dediğim gibi, unutmayın. Hani çekiliş olduğunu, ona göre abone olun.
abone ol, like at. Ama ben buradan çıkamıyorum.
Geliyor mu lan? O öndeki bak, in bir piksel blok da olsa onu ilerletemiyorsun sen, orayı kır, öyle devam et.
Çıkamıyorum ki. Gemiden de çıkamıyorum ben, onu anlamadım.
Shift'e basacaksın.
Aha, tamam.
<laughs> Lan buraya kadar yapmışız. Ben şunun devamını getiriyorum Sırat. Sen de gelirsin.
Tamam. Ben o zamana kadar gelirim. Bak Azerbaycan'dan gelip
Şurayı şöyle. Hı. Şurayı.
ne gelemiyorum.
Demir yok mu lan? Lan keşke toprak alsaydım. Ben gideyim de toprak alayım. Sırat o zamana kadar gelir. Hemen şurayı halledelim biz. Ee, koş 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 koş. Şuradan hemen. Zor. Evet arkadaşlar, öbür videolardan da kalan topraklar, hani biz şurayı düzleştirmiştik ya, bayağı bir toprak çıktı. <clears throat>
yüz elli ton toprak toplamıştık.
Bayağı bir toprak topladık ya. Öyle böyle değil hani. Hayvan gibi uğraştırdı. Bir saatimizi falan aldı. <clears throat> Öyle.
Acaba bu gemiden mi oluyor?
Öyle oluyor la. O bir dediğim gibi bir piksel yukarı gitmiyor.
Ha. Yok, hepsini kırdım da hala gitmiyor.
Neredesin ki lan?
Şimdi geliyorum şöyle.
Şurayı devam ettiriyorum ben. Bizim oraya kadar artık gidecek.
Kardeşim bekleme yapma, devam et. Kim bu ya önümde bekliyor?
Kö- Sen bana yardım etsene. Küreğin var mı?
Var.
Tamam, şurayı kaz. Dümdüz ola, dümdüz kaz. Dümdüz.
Seni görsem
La geldiğin yoldan dümdüz kaz işte.
ha. Ferhat gibi dağlar dediğin değil mi?
Hmm. Arkadaşlar ben kürekleri aldım. O, sı- o, o surat bayağı gitmiş ya.
Maden buldum burada. Maden dediğim de kömür.
Hı. Kömür kömürdür kardeş.
Kömürümüz yok.
Küçümseme lazım oluyor.
Maden. Yer al.
Oğlum köylü getireceğiz diye girdiğimiz hallere bak ya. Arkadaşlar biz buraları biraz eşelim. Sonra videoya devam edelim. Arkadaşlar şöyle biraz kazdık da biraz yanlış yerden çıktık. Ee, şimdi biz köylüleri alalım. Oradan da ee, videoyu tekrar başlatırız. Köylülere evde yapacağız. Videoyu fazla uzun tutmayalım diyoruz.
Köprüde trafik var, dikkat et.
Tamam. Gördüğünüz gibi hop. Devam ki. Evet arkadaşlar, ilk köylümüzü getirdik. Şurayı şöyle bir kapatayım. İn lan aşağı.
Lan yat aşağı.
Arkadaşlar bir köylü daha getiriyor. Aha aha ha ha. Gol.
Ha?
Lan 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 lan. Köylünün kaçması gerekmiyor mu?
Aferin size. Aferin size.
Dayı bunu bir yere sıkıştırmamız lazım.
Bir tane kapı içeri girer o. Oğlum bu korsan mı? Bu niye tek gözü yok?
Anlamadım ki abi.
Bu arada arkadaşlar Çüksüz'ün babası yolda şehit düştü.
Şerefsiz. Hı. Aynen, biri şehit düştü. Arkadaşlar e, öyle olmadı. Hani çok sıkıntı oldu. Bir iki tane köylü getirebildik. Game mode'dan iki üç tane daha spawn edeceğim mecbur. Hani öyle taşıyamıyoruz. Şöyle bir iki üç tane daha olsun ki köyü kuralım. Ee, bunu da videoda yapayım dedim. Haberiniz olsun diye. Şöyle gördüğünüz gibi bir tane burada var. Diğerini de nerede hatırlamıyorum. Onun dışında bir şey almayacağım. Şu zaten vardı. Şunu da şöyle atayım. Öyle videoya devam edelim. Game mode'dan çıkalım. Game mode survival. Tamam. Böyle devam edelim. Yani diyeceksiniz survival ne anlamı kaldı? Mecbur yaptık. Başka içerik de fikri gelmiyor aklıma. Sizin de aklınıza gelirse yazın. Hani Sırat'a da soruyorum. Sırat da bir şey bulamıyor.
Ben çok buldum kardeşim.
<laughs>
İyiydim ben.
Neyse arkadaşlar ben yemeği yedim. Şimdi buralara ev yapacağız. Köylüleri içine atacağız. Sırat.
Geliyor.
Başlayalım.
Efendim. Başlayalım.
Hadi.
Da eve malzememiz var mı?
Toplarız.
Toplayalım.
Hadi. Ben gidiyorum toplamaya. Bir tanesini demirci yapalım. Demirci masası baltayla fırlıyor. Neyse ben gidip az odun toplayayım. Arkadaşlar şu anlık hani şu kadar topladım, bence yeter. Şuraya yan yana üç tane ev yapacağız.
Ha köpek. Köpek kemik yemiyor ama.
La oğlum köpeğe boş ver gel. Şöyle bir, iki, üç.
Bana ne, ben de köpek istiyorum. Ben hiç toplamadım, gibi toplayayım.
Şuraya yeter ya şöyle. Şöyle. Küçük küçük evler yapacağız bunlara. üç tane ev yapacağım. Yeter. Ondan sonra ne yapıyoruz? Şunları alıyoruz. Evlerin özene özene yapıyoruz. Bunlar bizim için iyi çalışsın köleler.
Çalışın bu kadar.
Tamam. Tahta.
Ben rütbe atladım artık.
Şunları. Aynen. Artık yeni kölelerimiz var. <laughs> Level doksan dokuz oldu sırada.
Ben kral oldum.
Şunları koy şöyle. Şöyle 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 şöyle.
Pardon.
Hemen hızlı hızlı koy koy. Hop hop. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Buraları şöyle. Hop hop. Yeter ya. Böyle yapacağız tüm evlerini. Yanına bir tane daha yapacağım hemen hızlıca.
Sen Mimar Selim'e bırak bir tanesini ama.
Mimar Selim gelse.
Mimar Selim Bey.
Hadi gel.
Odun topluyorum ya.
Odun var bende. Hadi gel. Benim bekliyorum. Ben evi daha bitirdim. Şöyle. Tamam. Hop. Ev daha bitti. Şöyle.
Yol yaptı, ev yaptı.
<laughs> Aa, ne yapalım belediye olarak? Aynısından yapsın adam. Al şunu.
Bakar böyle ev mi olur? Elime görünme.
Lan konuşma köylü işte daha ne bekliyor?
Bu bir I Q var ya.
Onların karşısında ya adamlar oturacak evde giyecek onu yok sen diyor bir olur. Aynısından yapar. Ben de giyeyim yemek falan sürünüyor başta. Fakir evine gidiyor. Oğlum köyler ne oldu lan?
Ne bak köpeğe.
Ne geliyorsunuz oğlum da? Sen ne diyorsun? Abi anlamadım. Bunları öldürürüz herhalde. Oho sen de yapana kadar.
Sen işine bak kardeşim.
Benim işim bu zaten. Lan ne diyorsun?
Hayır Mimar Selim.
Şş, ne diyorsun ne diyorsun?
Kırma kırma kırma. Mimar Selim diyorum ya.
La oğlum aynısından yap, Mimar Selim'le başlatma.
Hayır.
Sırat.
Yapmayacağım.
Sırat aynısından yapalım, hızlıca bitirelim.
Kardeşim ben uğraşmak istiyorum.
Beni uğraştırma ya.
Yaptım plan güzel.
Tamam şöyle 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 şunu kır. Hop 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 hop. Bu arada ben bunları buraya sıkıştıracağım ha. Kapı yapmayacağım. İçeri sokacağım.
Nasıl yani?
Bak şimdi. Köylüyü buraya sokacağım ya.
Hı.
Şurada bir blok olacak. Artık ne köylüsüyse ona göre halledeceğiz. Mesela ben bunu alacağım oraya sokacağım ya.
Hı.
Öyle alışveriş yapacağız.
Hı. Ciddi misin oğlum?
Ee, şimdi şunların üstünü kapatalım. Ondan sonra videoyu kapatalım. Hop hop.
Başkanın evi. Kürsüyü aldım. Burası da mümkün alan.
Şimdi şöyle şey yapacak. Al şunları. Şöyle yeter. Hemen gidelim üstünü kapatalım. Ondan sonra da videoyu kapatalım. Ee, nereden gidiyorduk lan biz buraya? Hemen şuradan zıp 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 zıp. Kapa kapa kapa. Yeter ya köyler için. Şunu kapasın yeter. Şöyle. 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 Şunları yerleştirdik. Şurayı alalım. Şurayı alalım. Şunu şöyle koyalım. Almak lazım. Almamız lazım. Şöyle şöyle şöyle. Zaten bana şey yapmasam kadar yüksek. Şurayı tamamlayalım.
Tabii.
Çabuk hadi. Video olmasın ki milletin canı sıkılmasın.
Nerede? Gel bakalım.
Öf, tahta var mı sende?
Var.
At onu. Neredesin?
Burada.
Gel. Gel atalım da. Diyoruz. Cidden yoruldum. Hemen bitirelim istiyorum. Çünkü hiç iyi olmayacak. Şuradan hemen şöyle, şöyle, şöyle.
Abimiz sinirli.
Şöyle hemen bitirelim ki şurayı. İzleyiciler de rahat etsin, ben de. Ver lan bize fazladan mal alıyorsunuz. Heh. Şunu da şuraya koy. Tamam lan. Güzel oldu. Evet arkadaşlar, eee, bir dahaki bölümde görüşmek üzere.
Kaderimden kan.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sıra söylemek istediğim bir şey var mı?
Abone ol, like at. Bu kadar.
Bay bay.